Ben Yukarı Karasık'tan Rıza Öcal, Mustafa Öcal'ın kızıyım, Yosma Öcal'ın kızıyım. Ben Haydar Gülbitti ile evlendim. Mutlu hayat yaşadım. Çoluklarımın, çocuklarımın için, geleceği için ömür boyu sağlık, sıhhat istiyorum. Ergahi oğlumun, Birsen kızımın, Levent oğlumun, torunlarımın geleceğini düşünüyorum. Allah'ım hiçbir zaman kötü günlere koymasın, sağlık, sıhhat onların geleceğini versin. Ömür boyu mutlu olsunlar. Elimden de ne varsa, ne şeyse yavrularıma bağışlarım. Cemi cümlenin hayırlısı olsun güzel yavrularım. Canım benim, hepsini, çoluğumun, çocuğumun, torunlarımın, gelinlerimin hepsini çok seviyorum. Allah'ım ömür boyu mutlu etsin, sağlıklı, sıhhatli etsin. Allah emanet olsunlar. Kapatıyorum. Hep mutluluk diliyorum. Canım yavrularım. Geleceklerini düşünüyorum. Hoşça kalın. Allah emanet olun. Ömür boyu mutlu olun. Sağlıklı, sıhhatli. Haydi öptüm sizi. Seni çok seviyorum Ergahi Bey.